Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber domino taşları e, onu izleyeceğiz. Şimdi başlayalım. Oh, çok güzel. Al. Arkadaşlar bu böyle. Ay ne olacak acaba? Arkadaşlar korkmaya başladım. Düşecek mi kapıyı açınca acaba? Al. Oha. Bu ne? Resmen domino taşlarından dağ yapmış adam. Oh. Oha, bunu yıkacak galiba. Ben yıkmaya kıyamazdım. Ah. Ama güzel oluyor. Ya. Seyirciler kül oldu. Kül oldu. Ama bazıları duruyor. Al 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 al. Kıyamam ya. Bak o düşmedi, sonradan düşürdü. Onu anladım arkadaşlar. Oha. Oha. Çubukları yeniden topluyor. Değiyor, topluyor. Oha, kendileri çıkıyor. Durdurarak yapıyor arkadaşlar herhalde. Kesin durdurarak yapıyor. Düşmüyor. Oha, kendiliğinden yine olsa. Arkadaşlar süperdi. Resmen yandan çekiliş. Of. Çok güzel. Yapılması arkadaşlar. Oh, bayağı emek vermişler arkadaşlar buna. Of. Güzel mi çirkin mi diye lütfen ama lütfen yorumlara yazın. Of, çok güzel. Of. Oraya da giriş yaptı. Oh.
Bitince böyle oluyor. Hepsini yapınca böyle oluyormuş arkadaşlar. Müzikler falan ondan bundan. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.